Ömer bin Hattab radıyallahu anh naklediyor. Resulallah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna bir grup esir getirilmişti. Birden esirlerin arasından bir kadın koşmaya başladı. Çünkü esirlerin arasında bir çocuk bulmuştu. Onu tuttu, bağrına bastı ve onu emzirdi. Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu kadın çocuğunu ateşe atar mı, ne dersiniz? Dedik ki, Allah'a yemin olsun ki hayır, atamaz. Bu sefer de şöyle buyurdu. Allah kullarına, bu kadının çocuğuna olan merhametinden daha çok acıyıcıdır.